Mustafa Altınok ben, müzik öğretmeni. Emekli müzik öğretmeniyim. <clears throat> Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün ve buradaki Ahmet Bey'in istemesiyle biz buraya geldik. Burada işte koro çalıştırıyoruz. Yaklaşık Ekim, Kasım, Aralık, Ocak işte 4 aydır. Ne diyeyim? 10 Kasım'da bir konser verdik. Konserimizi verdik. Şimdi önümüzdeki halk müzik konserimiz, tabii türkülerle ilgili bizimki. 8 Mart ve Tıp Bayramı'nda 14 Mart olarak bir konser daha vereceğiz. Onlarla ilgili bir çalışma yapıyoruz. Yani başta da Ahmet Bey'e teşekkür ediyoruz ve Aziz Bey'e özellikle. Çünkü bu imkanı hem bize sağladı hem de arkadaşlarımıza sağladı. Buradaki çalışan arkadaşlarımıza.
Ne ağlarsın benim zülfü siyahım, ne ağlarsın benim zülfü siyahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadım ahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadım ahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.